Sivas davası hem soruşturma, hem kovuşturma, hem de temyiz aşamasında olayı aydınlatmak ve maddi gerçeği ortaya çıkarmak yerine gerçek faillerin ortaya çıkmasını engelleyici yargı işlemleriyle yürütülmüş olup, olayın üzerinden 29 yıl geçmesine rağmen adil yargılama hakkından mahrum bırakılmış mahpuslar cezaevlerinde ölümü beklemeye mahkum edilmiştir. Sivas davası mahpusları 28 Şubat döneminin medya anlayışının heyolası ve briefingli yargısı ile haklarında verilen karardan mağdur olarak cezaevlerindedir. 29 yıl önce gerçekleştirilen Sivas olaylarında katliama uğrayarak yaşam hakları ellerinden alınan mağdurları anıyor, ailelerinin acılarını paylaşıyoruz. Diğer yandan uğranılan mağduriyetlerin görünen failleri yanında asıl zalimlerin ve buna emri veren kirli azmettiricilerin ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Sivas davasında asıl fail olmayıp intikam mantığıyla yürütülen hukuksuz yargılamalar neticesinde adil yargılanmayan ve halen cezaevlerinde tutulan Sivas davası mahpusu mazlumların da yeniden yargılanmalarını, masumların serbest bırakılmalarını talep ediyoruz.